Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Caner Topçu'nun dün akşamki ödül töreninden muhteşem kareler yayınlamaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz en iyi çıkış yapan oyuncu ödülüne layık görüldü. İşte sizler için ödül töreninden en güzel ve en özel kareleri bir araya toplayarak paylaşıyoruz. Ödül töreninde Tozlu Yaka oyuncuları da ödül aldı ve birbirinden güzel pozlar verdiler. İşte sizler için dün akşamdan kalma en özel kareler. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.